Efendim iyi akşamlar, merhabalar. Basketbol sanatının merakla beklenen yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün NBA Play-in maçları için karşınızdayım. Hatta başlıktan da gördüğünüz gibi bir de bonus tercihim olacak. Futboldan bir tercih yapacağım. Bildiğiniz gibi Brezilya Serie A Ligi başladı ve gece uyumayanların <laughs> en sevdiği liglerden olan Brezilya Ligi bu sene de inşallah basketbol sanatında <laughs> kazandırmaya devam edecek falan diyelim. Bugün efendim NBA'de iki tane play-in maçımız var. New Orleans Pelicans, Los Angeles Lakers ve Sacramento Kings, Golden State. Bu iki maçı sizlere yorumlayacağım efendim. Dün bildiğiniz gibi yayın yapamadım. Çünkü niye? Maç yoktu. <laughs> Bugün karşınızdayım. Kısa bir yayın olacak zaten. Hızlı hızlıca yapacağız. En son bonus maçımı paylaşacağım. Ekstra maçımı paylaşacağım ve yayından çıkıp gideceğim efendim diyelim. Şampiyonlar Ligi'nden önce videoyu yükleyeyim ki siz de izleyin efendim. Sonra de bırakabilirsiniz gerçi fark etmez. Umarım keyifleri iyidir. Playoff artık yavaş yavaş başlıyor. Play-in'leri halledelim öncelikle. Bomba gibi gidişatımız devam edecek. Şundan bahsedeyim. Aslında o paylaşımı yapmayı unuttum ama en son yayınımızda çok iyi bir gerçi isabet yüzdesi yakalayamadık. Genelde ben alt tercihlerine gittim. Üst tercihlerin çok yüklenme olduğu ve kadroların belirsizliğinden dolayı ama birçok maçta üst olarak bizi üzdü. Ama katıl grubumuzda full çektik. Paylaştığım bütün maç tercihleri, iki tane tekli, bir tane de ikili kupon, toplam 4 tane maç tercihi full çekti, kazandı. Oyuncu tercihlerinde de 2'de 1 yaptık. Toplamda 6'da 5 isabet yakaladık ama tabii ki maç tercihlerinde full çekmemiz gerçekten süperdi. Buradan katıl grubuna da söylemiş olayım. Yani Mamba Forever ilk seviyemiz, ilk buton. O sadece destek butonu. Mamba Akademi ise ikinci seviyemiz Mamba Akademi. Katıl grubumuz efendim tekrardan söylemiş olayım. Katılmak isteyenler buyursun gelsin. NBA'nin artık en can alıcı, en güzel yerlerine geldik. Playoff'lar başladı. Ondan sonra da bir yaz haritası oluşturacağız. Yazında enteresan ama güzel araştırmalarım eşliğinde güzel bahisler alacağız diyelim şimdiden. Onu da böyle ufak bir şeyini atmış olayım, zehri atmış olayım efendim. Bu oku atmayın ya falan demişler. Neyse efendim, New Orleans Pelicans kendi sahasında Los Angeles Lakers ağırlıyor. Sabah karşı 2.30'da New Orleans Pelicans tam kadro. Brandon Ingram'ın sakatlığı vardı ama iyileşti. Kendi Lakers'a hazırladı. Bildiğiniz gibi eski bir Lakers'lı ve LeBron James'i hiç sevmez. O yüzden bu akşam özel de motivasyonla Ingram sahada olacak diyelim. Lakers cephesinde ise önemli bir eksik yok. Anthony Davis, LeBron James sahada olacaklar. Jared Vanderbilt'in ve Christian Wood'un olmayacağını söyleriz ama onların da yokluğunda Anthony Davis'in arkasında Jaxson Hayes'i kullanıyor Coach Darvin Ham. Efendim New Orleans Pelicans şöyle söyledim. Play-in'e son maçta aldığı Lakers mağlubiyetiyle, bu akşamki play-in'deki rakibi Lakers mağlubiyetiyle 7. olarak play-in'e kaldı. Aslında Batı'da 5. 6. olma ihtimalleri de vardı ama kendi sahalarında hiç varlık gösteremediler. Lakers maçın başından sonuna kadar New Orleans'ı domine etti. Bu da tabii bu eşleşmeyi bayağı bir ilginç kılıyor. Yani Lakers'ın o son galibiyeti New Orleans'ı play-in'e çekti ve bu iki takım yine bir sonraki bu akşamki maçlarında karşı karşıya gelecekler.
Şöyle söyleyelim, yani iki takımın arasında oynadığı bu sezonki toplamda, yani şeyi saymazsak, play'ini sezon içi turnuvasını saymazsak 3 maçın ikisini Lakers, birini Golden State birini andı. New Orleans Pelicans kazandı. Lakers son 2 maçı fark atarak birini 17, birini 16 sayı farklarla kazandı. Ve Lakers'ın bildiğiniz gibi onlar da tabii play-in'i 8. sırada bitirdi. Play-in sıralamasında, daha doğrusu NBA sırasında, NBA puan durumunda. Ve New Orleans'la eşleşti. Lakers sezonu bir hayli formda bitirdi. Yani sezonun ortalarına doğru Lakers playoff yapamayacak mı derken play-in'e kalmayı başardı. Hatta 8. sıradan kalmayı başardı. Şunu söylemiş olalım format hatırlatmak adına. Bu maçı kazanan takım 7. olup ikinci bitiren sezon Denver'la karşılaşacak. Bu maçı kaybeden takım ise bu akşam yine biz biraz sonra anlatacağım, bahsedeceğim maç olan Sacramento Golden State maçının galibiyle oynayacak diyelim. Bu maçı kaybeden takım. Lakers bayağı formda bildiğiniz gibi. LeBron James çok iyi bir sezon geçiriyor. Özellikle New Orleans Pelicans'a karşı son maçta da acayip bir istatistik yaptı. Anthony Davis gayet iyi bir sezon geçiriyor. D'Angelo Russell'ın formu çok kötü başlamış sezona, takas dedikoduları falan çıkınca takımdan onu yollama ihtimali doğunca Lakers'ın D'Angelo kendine geldi ve o da sezonu çok iyi bitirdi. Austin Reaves sezon başından beri çok iyi oynuyor. Bütün maçları, 82 maçı birden oynadı. Gayet formda. Lakers da buraya iyi geliyor. New Orleans Pelicans'ta da tabii yani iyi geçen bir sezon. Son alınan mağlubiyetle birlikte ne yazık ki play-in'e kaldılar kendileri adına. Çünkü dediğim gibi 5. 6. hedefleri vardı ama Brandon Ingram'ın dönüşü onlar adına önemli. Bildiğiniz gibi tercih kısmına geçecek olursak da New Orleans Pelicans her zaman iyi bir ilk yarı takımı, iyi bir iç saha takımı olmuştur. Ben burada tercihimi, yani genelde aslında kamuoyu burada biraz daha Lakers'ın yanında yer alıyor. Çünkü işte aralarındaki son maç Lakers'ın yenmesi, Lakers'ın ikili rekabette üstünlüğü vesaire ama Ingram'ın da dönüşüyle ben New Orleans Pelicans'ın bugün ilk yarıdan Lakers'ı biraz zorlayabileceği ve Lakers'ın önde tamamlayabileceği kanaatindeyim ilk yarıyı. Maç sonu için tahmin zor. Tahmin yapmak zor. Ben biraz daha maç sonu için de aslında New Orleans Pelicans'a yakınım. Ama ilk yarı özelinde bir New Orleans Pelicans tercihi vereceğim. Alt üst tercihlerinde şöyle. Yani normalde bir play-in maçı olması ve işte maç çok kopmazsa eğer savunmaların sıkılma ihtimalinden dolayı alt tercih önerecektim. Hatta bildiğiniz gibi son yayında bu iki takımın maçında alt tercih önermiştim ama hani şu da var. Taktik faule falan gitme durumunda maçın üste gitme ihtimali olabilir. Böyle maç sonu yakın geçerse. O yüzden yani alta yakın olsam da önerecek kadar değil. Benim buradaki tercihim, söylemiş olayım. New Orleans Pelicans Los Angeles Lakers müsabakasında ilk yarı özelinde ilk yarı artı 0.5 handikaptan 1 önereceğim. Artı 0.5 handikaptan 1. Yani bunu da açıklamış olayım sizlere. Bu şu demek, bu bahis. New Orleans Pelicans ilk yarıyı kazanabilir.
Ya da beraber de kalabilir. Yani atıyorum ilk yarı 55-55 biterse bizim bahisimiz kazanacak. Tekrar edeyim, ilk yarı artı 0.5 handikaptan 1 Pelicans'ı öneriyorum ve iddaada şu an Misli.com üzerinde 1.55'lik bir oran var. İddaa.com üzerinde de daha yüksek, hatta 1.60'ın üstündedir. Güzel bir oran, fena bir oran değil. İlk yarıdan bir Pelicans galibiyeti bekliyorum diyelim ya da beraberlikte kurtarıyor bizi. Brandon Ingram'ın yanındayız bu akşam. İlk yarı özelinde özellikle. Tamam, geçelim artık son maçımıza. Bir de bonusum olacak. Onu da hatırlatmış olayım şu an. Gecenin son maçı, ikinci ve son maçı Sacramento Kings kendi sahasında Golden State Warriors ağırlıyor. Golden State cephesinde takımın iyi savunmacılarından Gary Payton II'ın bu akşam kalf sakatlığından olmayacağını söyleyelim. Sacramento cephesinde ise takımın hatta bu sezonun en iyi 6. adamları arasında gösterilen Malik Monk'un sakatlığı devam ediyor. Kevin Huerter ise sezonu kapattı. Bu iki ismin eksikliği ya çaylak Keon Ellison falan tabii görevini arttırdı vesaire. Efendim Sacramento Kings sezonu 9. bitirdi. Sezonun büyük bir bölümünde Batı'da 6. 7. 5. takıldılar ama sezonun son bölümünde düşen form grafiğiyle beraber hatta yani 2-3 maç daha olsa neredeyse, hani gerçi Houston tabii sezonu formsuz bitirdi ama play-in'in bile dışında kalma, 10. bitirme bile ihtimali olacaktı Sacramento Kings'in. İyi tabii 2-3 maç değil ama yani siz yaptığım şakayı anladınız. Çok kötü bir sezon bitirimi oldu Sacramento'dan. Tabii Malik Monk'un sakatlığı çok önemliydi. Domantas Sabonis çok iyiydi ama Fox'un ara ara düşüşleri, işte Harrison Barnes'ın verimsizliği, Keegan Murray fena bir sezon geçirmedi gerçi ama o da ara ara verimsiz maçlar çıkarttı. Takım savunmasında sıkıntılar yaşadılar. Geçen seneyle hiç alakası olmayan bir hücumları var. Geçen sene ligin en iyi hücumları arasında bir takımdı Sacramento. Bu sene o hücum verimliliği, o hücum çeşitliliği biraz daralmış durumda, biraz düşmüş durumda. Sacramento o yüzden formsuz geliyor. Bundan bahsedebiliriz ama ne olursa olsun bugün kendi sahalarında oynayacaklar. Oynayacak rakipleri de bu akşam Batı'yı 10. bitiren, play-in'in son sırasında bitiren Golden State Warriors olacak. Golden State ise sezonu formda bitirdi aslında. Çok kötü başladıkları sezonda da ligin sonlarına doğru, son özellikle bir ayda, bir buçuk ayda, 2 ayda Golden State formunu arttırdı ve sadece averajla aynı galibiyet mağlubiyet sayısına sahip Sacramento aslında Golden State ama sadece averajla Sacramento'nun gerisinde Batı'yı 10. bitirdiler. Son maçlarında Utah'ı yenmişlerdi bildiğiniz gibi. Yani iki takımda da tabii yani Sacramento'nun Malik Monk'un sakatlığı var ama Golden State'de önemli bir oyuncunun eksik olmaması, tam kadro olacak olması, Sacramento'nun da yine ana oyuncuların oynayacak olması Malik Monk'un dışında bu maçı bir hayli zevkli kılıyor benim nazarımda. Şunu da söylemiş olayım. Bu iki takım bu sezon 4 defa maç yaptı ve bu 4 maçın 3'ü bugünkü baremlerden üst oldu. Ama yani ben burada şöyle bir tercihe gideceğim. Evet, Sacramento biraz formsuz ama ne olursa olsun büyük bir güç ve kendi sahasında oynayacak Golden State çıkışta Stephen Curry verimsiz bir sezon geçirse de Bugün yine varını yoğunu ortaya koyacaktır. Andrew Wiggins'ten, Klay Thompson'dan gerekli ben yardımın gelmesini bekliyorum. Keza Jonathan Kuminga'dan da öyle. Draymond Green zaten işte üstüne düşeni yapacaktır, işini yapacaktır. Golden State'i ben birazcık favori bulsam da yine güvenemiyorum. Dediğim gibi aslında bu iki takımın arasında oynanan son 4 maçın bu sezon 3'ü üst oldu bugünkü baremlerden. Ancak bunun bir playoff, yani play-in maçı, playoff hazırlık maçı ve kazananın kaybedenin buradan eve döneceği, kazananın işte Lakers Pelicans maçının mağlubiyle oynayacağı bu maçta ben ilk yarı belki biraz daha tempo yüksek girerler maça, biraz daha şut yüzdesi iyi olursa yüksek skor çıkar vesaire ama maçın özellikle sonunda maç eğer kopmazsa, ki kopan maç beklemiyorum. Maç kopmazsa eğer savunmaların iyice sıkılmasıyla beraber ben bu maçta alt bekliyorum. Evet, bu iki takımı alt oynamak çok mantıklı gözükmüyor ama ne olursa olsun bu iki takımın yeri geldiğinde iyi savunma yapma potansiyeli var. Maçın özellikle son çeyreğinde düşük skor bekliyorum. Maç özellikle inşallah tabii yakın geçer. Benim teorim bu yönde olacak. Golden State'i ben çok ufak favori görmekle beraber ama ana tercihimi burada 227.5 alttan kullanıyorum. Sacramento Golden State 227.5 baremden alt. İddaa oranı efendim 1.45. Güzel bir barem, güzel bir oran bence. Play-in maçı sertlik yükselir ve alt olur diye düşünüyorum efendim. Yarın iki tane play-in daha maçı, iki tane de play-in maçımız olacak. Philadelphia Miami ve Chicago Atlanta. Bu iki maçı yorumlamak adına karşınızda olacağım yarın efendim. Ve geçelim. Hangi bölümü efendim? Oyuncu bahisleri bölümüne değil. Bugün size vereceğim ekstra bonus bölümüne Brezilya Serie A Ligi'nde bu akşam sabaha karşı 3.30'da oynanacak olan Bahia Fluminense maçını güzel bir tercihle geldim efendim, karşınızdayım. Bahia geçen sezonun flash ekibi, iyi kadro. İşte Flamengo'dan Everton Ribeiro geldi. Emektar oyuncu, kanat oyuncusu 10 numara. Çok da severim, solak oyuncudur vesaire. Bahia bu sezonu iyi başlama derdinde. Geçen hafta yani ligin ilk haftasında deplasmanda 2-1 Internacional'e kaybettiler. Tabi hataların maçıydı. Internacional evinde çok daha iyiydi ama Bahia'da tehlikeli olduğunu gösterdi. Ve 2-1 kaybetti maçı. Bugün ama tabii kendisi aslında Fluminense'ye favori olarak çıkıyor Bahia. Fluminense ise geçen sezonun bildiğiniz gibi Libertadores Kupası şampiyonu, son şampiyon. Biraz sürpriz bir şampiyon zaten. Zaten final komple sürprizdi. Yani Boca Juniors Fluminense finali komple sürprizdi. Kimse onları beklemiyordu. Genelde işte Palmeiras ve Flamengo'nun oraya çıkması bekleniyordu. Şöyle söyleyeceğim. Fluminense sezonun ilk maçında 2-2 berabere kaldı kendisi aslında ve şundan bahsetmekte fayda var. Zaten Bragantino ile toplamda 19 kornerin çıktığı bir maça imza attılar. Fluminense tek başına 13, Bragantino 6 tane korner, toplamda 19 tane korner çıkardılar. Ben bugün Bahia deplasmanda Internacional'e sadece 3 tane korner atabilmişti ama Internacional'in hakimiyetinde geçen bir maçtı. Bahia bugün kendi sahasında topu almaya çalışacaktır. Fluminense biraz daha çekingen bir oyun sunabilir ama ne olursa olsun korner bahislerini destek vermesini, korner sayısını desteklemesini bekliyorum Fluminense'nin.
Bugün iddiada 8.5 korner bareminden 1.30'luk bir üst oranı var. Hatta 9.5 üstü de 9.5 korner üstü de 1.56 şu an gözüme çarpıyor ve ben 8.5 korner üstünü 1.30'luk, hatta biraz daha riski artırmak isteyenlere de 9.5'tan 9.5 üstünde 1.56 oranıyla ben ön plana çıkarmak istiyorum. Bence bu maç böyle 7-5, 6-4'e falan minimum 10 korner çıkmaya müsait bir maç. Gol bahislerinde de yani Bahia'nın biraz daha maçı kazanmasına ben yakınım. Yani sürpriz bir ev sahibi 1.5 üstü deneme düşüncem var. Onu da söylemiş, paylaşmış olayım efendim. Yayını kapamadan oyuncu bahisleri de vereceğim. Aslında bir tane oyuncu bahisi paylaşacağım yurt dışında yaşayan takipçilerimize. Onu da söylemeden şunu söyleyeyim efendim. Lütfen içeriklerimi beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Beni özlediyseniz, basketbol sanatını özlediyseniz yorumlarda söylemekten çekinmeyin. Abone olmayı unutmayın efendim. Etrafınızda, çevrenizde bunu paylaşın. Lütfen aboneliklerinizi bekliyorum. Beni çok mutlu ediyor bu durum diyelim. Oyuncu bahisimi paylaşıyorum efendim bugünden. Lakers'ın maçın yorumunda da bahsettiğim oyun kurucusu olan D'Angelo Russell'ın bugün New Orleans Pelicans'a karşı 16.5 sayıdan üst yapmasını bekliyorum. Tek tercihim bu. Toplam iki tane play-in, bir Brezilya Serie A Ligi, bir de oyuncu bahisi, toplam 4 tane tercihle günü kapıyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşmak üzere. Görüşmek üzere efendim. Bol şanslar diyelim.